Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RAHİKİ Mahtum'un ikinci serisini çekeceğiz annemle beraber. Ee, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like tuşuna basıp yorum yazmayı unutmayın. Ee, sorularınız e, ve istekleriniz varsa e, yorumlara bekliyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, sizinle daha önce RAHİKİ Mahtum ile ilgili bir video çekmiştik. Ee, şimdi tekrar yeni ürünlerim geldi. Ee, bir video daha çekmek istedim. RAHİKİ Mahtum iki serisi olarak ee, sizleri bilgilendirmek adına. İnşallah faydalı olur diye düşünüyorum. Çünkü daha önceki videomda pek çok soru aldım ve cevapladım. Ee, faydalı olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdi bu seferki siparişimde e, altı parça ürün aldım. İlk başta e, kenevirle başlamak istiyorum. E, daha öncesinde çörek otu yağlı şampuan kullanmıştım. Şimdi bu ikinci alışımda kenevir yağlı şampuan tercih ettim. Bunun özelliği nedir? Kenevir yağlı şampuan dökülmelere, kaşıntıya ve kepeğe çok iyi geldiği için bu sefer bunu tercih ettim. Ee, bin milim yani bir kiloluk şişede daha hesaplı. Ee, şu anda liste fiyatı, yani sitesindeki, web sitesindeki fiyatı yüz on T L. Ama biz bundan yaklaşık bir hafta önce bir indirim uyguladı. O indirimle beraber yüz T L'ye aldım. İkinci ürünümüz e, bu yüz temizleme jeli. Pirinç kepek yağlı. Bu e, çok yeni bir ürün. <clears throat> E, kısacası merak ettiğim için aldım. <clears throat> Nasıl bir etki gösterecek şu anda, hani bir kullanımla yapabileceğim bir yorum sizin için çok sağlıklı olmaz. Çünkü yani ilk yıkamada yalnızca yüzü geriyor. Hani pirincin cildi çok güzel beslediğini biliyoruz. Aynı zamanda nemlendirdiğini biliyoruz. Ama hani ilerleyen günlerde ne kadar bir gelişme gösterir, ne yapar onu şimdiden hani bir şey kestiremiyorum. O yüzden bunun için hani yeni bir ürün olduğu için, devamlı kullandığım bir ürün olmadığı için fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Üçüncü ürün olarak e, güneş kremi E vitaminli. E, bu çok tercih edilen ürünlerin arasında. E, aynı zamanda güneş kreminin içinde E vitamini de var. Bunun sade olanı da var. E, ama biz bunu tercih ediyoruz E vitaminli olduğu için. E, RAHİKİ Mahtum'un bu güneş kremini güneşe çıkmadan yirmi dakika önce yüzünüze ince bir tabaka halinde sürüyorsunuz. Ee, çok o, faydalı olduğu, yani çok etkili olduğu hakkında çok güzel yorumlar var. Ee, nane kremi.
Bu kırk cc. Bu arada e, pirinç kepek yağlı ürünün fiyatı indirimden biz yirmi beşe aldık. E, E vitamini güneş kremi elli beş T L ama indirimden gene biz bunu kırk dokuz T L'ye aldık. Yani şu an indirimsiz hali elli beş T L. Özellikle fiyatları veriyorum ki insanlar için hani faydalı olsun. Sitesine giren olur, giremeyen olur. Hani o açıdan açıklayıcı olsun diye tek tek söylüyorum. Nane kremi. E, bu kremi e, ben ilk defa alıyorum. E, nan, naneli diş macunu bu. Şu nane kremi değil mi? Nane kremi bu. Bu kremin özelliği ise e, ağrılara, hani neresi olursa olsun boyun, sırt, bel, baş, bacak ağrılara karşı birebir çok güzel ağrı giderici bir krem e, olduğu için e, hani genel olarak da hani ağrı çektiğimizde evde bulundurmak adına bu kremi bu sefer almayı tercih ettim. Bu da kırk cc. Evet, e, şu andaki liste fiyatı da otuz iki T L. Naneli diş macunu. Bunun daha önce ben e, propolislisini kullanmıştım. Onun çok böyle tadı yok. Ama hani diş macunu olarak organik olduğu için çok memnun kalmıştım. E, bu sefer nanelisini tercih ettim. Mükemmel bir kokusu var. İsterseniz şöyle içeriğini bir göstereyim size. Ha, bu açık değil. Neyse şu açık. Nane kremininkini gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada çok güzel bir kokusu var.
İnanılmaz bir kokusu var. Nane kokuyor yani bildiğiniz. Zaten bunların içeriği arkadaşlar hep doğal yağlar. Doğal yağlar yani içeriğinde kakao yağı, Hindistan cevizi yağı, şi yağı, nane yağı, kekik yağı, biberiye yağı, hep doğal yağlar mevcut. O yüzden hani gönül rahatlığıyla bu ürünlerin hepsini kullanabilirsiniz. Ve karanfil kremi. Bu krem de e, üst solunum yolları için çok tercih edilen bir krem. Hani burnunuz tıkandı, bademciklerinizde bir ağrı oluştu veya boğazınız şişti. Üst solunum yolları ile ilgili dışarıdan yüzeysel olarak sürebileceğiniz çok güzel doğal bir krem. Bu da aynı şekilde kırk cc. Bana bu ürünlerimin karşılığında sağ olsun RAHİKİ MAHTUM Udi Hindi sabunu göndermiş. Bu da yeni çıkan bir ürünü. Ee, hediye olarak hani aldığım siparişler içerisinde hediye olarak bunu göndermiş. Udi hindi yağının faydalarını hani araştırdıysanız biliyorsunuzdur. Virüs sürecinde çok kullanıldı. Udi hindi tozu, yağı çok kullanıldı. Antiflamer yani iltihap giderici, enfeksiyonlar için birebir. Bu sabun da onunla ilintili olduğunu düşünüyorum.
Deneyeceğim, bakacağım. Ee, onun haricinde e, RAHİKİ Mahdum'la ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bu ürünleri elde etmek isteyenlere. E, şu anda Ostim'de e, güzel bir yeni fabrika açtı. Açık adresi için Instagram adresi var. Orada web sitesi var. Oradan e, web sitesine tıkladığınızda bütün ürünleri fiyatları ile beraber sipariş edebilirsiniz. Doğal, helal, tayyip ürünler. Tamamen helal ürünler, yani hiçbir sıkıntı yok ve e, Müslüman alem için yapılan satışların hepsi hayır yolunda infak ediliyor. Her açıdan gönül rahatlığıyla alışveriş yapabileceğiniz bir site.
Arkadaşlar bu arada ben bir bilgi vermek istiyorum. Karanfil kremi nane kremiyle e, birebir aynı kokuda. Zaten içinde aynı nane yağı. Bunda da nane yağı var. İkisi de çok güzel nane kokuyor. O zaman annem bilgilerine devam etsin.
Yaklaşık iki senedir bu ürünleri kullanıyorum. Evime artık market ürünü sokmuyorum diyebilirim. Hani şampuan anlamında, nemlendirici olarak, sabun olarak. Yani market ürünü artık evime sokmuyorum ve içim çok rahat. Hem organik, içeriği çok temiz ürünler. Bunu Instagram'dan da araştırdığınızda kapsamlı biçimde zaten sitesinde hepsi mevcut. Hem helal yoldan edinilmiş hem de satışı hayır yolunda infak edilen çok güvenilecek bir firma. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, kızımın da dediği gibi sorularınızı ve tavsiyelerinizi yorum bölümüne yazarsanız oradan e, cevaplayabilirim. Ee, eğer birebir gidip ürünleri kendiniz görmek istiyorsanız şayet o açık adresi Macun Mahallesi yüz yetmiş yedinci Caddede Yeni Mahalle Ankara'da büyük bir fabrikası var. Orada da e, satış mağazası var. Birebir ürünleri gidip oradan da görerek temin edebilirsiniz. İnşallah e, Rabbim nasip ederse ben bir dahaki alışverişte e, birebir fabrikasına gidip oradan almayı düşünüyorum. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. RAHİKİ Mahdum'un üçüncü serisinde hangi ürünleri tanıtırım ben de bilmiyorum. Sürpriz olacak. E, beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.